Aynen. Kameradan daha iyi gözüküyor.
Görüyor musun? Bak. Oo, şurayı bir söksem şuranın içi full tahta kurusu dolu.
Hı hı.
Bak şu anda canlı zaten. Oraya da var. Burası da dolmuş. Full. Her taraf tahta kurusu. Bak bak bak, ufak ufak. Bak nasıl çoğalmışlar ama.
Aynen.
Bak nasıl çoğalmışlar. Küçük, büyük, yüzlerce var. Sadece şu alanda yüzlerce tahta kurusu var.
Küçük ama
Ve alt kısımlar da yine böyle dolu. Yani bu koltuk, bak burada nokta nokta lekeler var. Senin bu koltuk dolmuş. Muhtemelen bu iç taraflarında da, arka taraflarında da vardır. Herhalde ba- babanız burada yatıyor, bu koltukta yatıyor. Anladım. Çünkü burası çok yoğun.